Banlanan Roblox YouTuber'ı. Merhaba arkadaşlar. Ben BlueSmurfella. Bugün sizlere banlanan Roblox YouTuber'ı hakkındaki tüm gerçekleri anlatacağım. Ama ondan önce böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. iki bin on dokuz yılında aşırı ünlü bir YouTuber vardı. Bu YouTuber'ımızın ismi Landon ve yaklaşık sekiz yüz bin aboneye sahipti. Landon çoğunlukla Robux yayınları ile ünlü olmuştu ve tanınmıştı. Onu izleyenlere, canlı yayınına katılanlara bir sürü bedava Robux dağıtıyordu. Her şey Landon ve onun hayranları için harika gidiyordu. Landon çok mutluydu. Ama bir yayınında her şey alt üst olacaktı. O gün gelmişti. Landon canlı yayında banlanmıştı. Kendi de izleyicileri de şok içindeydi. Herkesin aklında sadece bir soru vardı. Landon neden banlanmıştı? Farklı hesaplar açmayı denemişti ama onlar da banlanıyordu. Ve artık yenilgiyi kabullenip Roblox'u bıraktı. Bu olayın üstünden üç yıl geçmişti ve üç yıldır ondan haber alamadık. Sizce ona ne oldu?